Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Big Bass Splash oynuyoruz. Kasamda 80.000 TL para var. Kasamı katlamaya çalışacağım. Şöyle 10.000 TL'lik bonusla oyuna başlıyorum. Haydi bakalım, ilk bonus gelsin o zaman, şansımız bol olsun. Umarım güzel kazançla buradan ayrılırım. Boşaltma şunu. Güzel abi. Daha fazla balık geldi. Şu seviye 2'den başlatalım lütfen. Boşalttı orospu çocuğu, neyse. Yine bugün Hasan'a çok söveceğiz büyük ihtimal. Okey, iki tane geldi şuradan. Devam. Güzel abi, güzel başlıyoruz. Fena değil. Haydi bakalım. Yine 600 TL. Gelsene, gel abi. İki tane daha geldi şuradan, bir tane. Bir tane daha ihtiyacım var. Hedef yine her zaman olduğu gibi 10 abi. Gel abi gel. 2 spin kaldı, gel. Güzel geldi, tamam 2'deyiz. Of. Hadi bakalım. Hadi. Tamam. Tamam abi, sıkıntı yok. Güzel abi. Devam devam devam. Hadi yürü aslanım, yürü aslan amca yürü. Geldi bir tane daha abi. İki tane daha gönder. Şöyle rahatlayayım şöyle be. Hadi amına koyayım ya. Orospu çocuğu. Şöyle bitirme. Kaldı son bir. Kaldı son bir. Gel abi. Ya ananı sikeyim senin ya. Orospu çocuğu ya. Bir tane be. Bir tane. Neyse abi, 17.000 TL aldık. Güzel, sıkıntı yok. Devam edelim o zaman. Bir bonus daha aldım.
Güzel. İşte güzel abi. Bunu çok seviyorum. Haydi bakalım. Boş attı. Devam edelim. Haydi. Şimdi bol bol Hasan'a ihtiyacım var. Hasancık gelmelisin. Şu 10'a kadar gidelim abi. Parayı katlayıp gidelim şuradan be. Yorma beni bugün. Sana sövmek istemiyorum. Haydi Hasan'ım. Bir de bir. Bir de bir geliyor şuradan. Haydi bakalım. Devam et yarram. Al şunu be. Hadi. Alo, neredesin? Lan? Şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun ya. Harbiden böyle mi bitireceksin Hasan? Hasan orospu çocuğusun Hasan. Amın evladı Hasan. Bir kere tek mi geldin? <laughs> Yarrak ya. Orospu çocuğu ya. Anasını siktiğim. Boşalttı yok. Daha fazla kanca. Boşalt. Oltanı sikeyim. Orospu çocuğu. Devam. Devam bakalım Hasan. Haydi bakalım Hasan. Orospu çocuğu Hasan.
Haydi bakalım. Ne vereceğini çok merak ediyorum. Vermezsen şuradan siktir olup gideceğim. Sikerim seni amına koyayım. Senle mi oynayacağım? Orospu çocuğu. Okey. Hadi abi iki tane daha. Lütfen. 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 Bak sana küfür etmek istemiyorum. Orospu çocuğu gel şuraya be. Kaldı son bir. Gel. Son spin gel. Çok güzel. Çok güzel. Haydi abi. Güzel. Tut şunu. Evet. Çok güzelsin. Çok güzelsin. İşte bu. Abi umarım güzel para verirsin bana. Haydi bakalım. Hadi yavrum. Tamam. 9 spinimiz var. Ah be. Abi gel şuraya be. Lan. Tamam. İki tane daha ihtiyacım var abi lütfen. Gel Hasan şuraya gel. Nice. Kaldı son bir. Hı.
Gel abi gel. Lütfen. Ananı sikim, işte bu. İşte bu abi, 3'e gittik. 10'a kadar yolumuz var. Haydi bakalım. Güzel abi. Tamam. Güzelsin. Haydi bakalım. 18.000 TL aldık şuradan. Gel Hasan gel. Gel abi. Gel şimdi. Geldi. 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 Gel. Evet bu. Tamam. Kaldı son 2. Gelir misin acaba? Lütfen. Lütfen ya. Abi lütfen gel lütfen. Ananı sikim senin ya. Yapma şunu ya. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu bari şu balıkları tut ya.